Eyüp, ayette nasıl namaz kılınacağı yazmıyor. Buna göre namaz kılma şekli nasıl geldi bizlere? Gelenek de gel. Sana yürümenin nasıl olduğunu anlatıyorlar mı? Yürüme nasıl ama Mesela Allah yürümeden bahsediyor. Ya yürüme nasıldı? Bana bir göster biliyorsun sen. Yürümeyi biliyorsun. Namaz 10 bin yıllık, 15 bin yıllık bir ibadet. Adem neydi? Hiç, hiç şaşmadan. Müşrikler de namaz kılıyor. Onlar da mesela kıyamda duruyor. Secdeye kapanıyor, rüküye kapanıyor. Budistlerde falan bile var. Secdeye kapanıyor adamlar. Kıyamda diyor, rüküye diyor. Bütün dünya biliyor. Sen nasıl bilmiyorsun ya? Yani? Hadi bilmediğini düşünelim. E Kur'an'da zaten kıyam anlatılıyor. rükü anlatılıyor. Secde anlatılıyor. Nasıl bilmezsin yani? E canım tamam, ayrıca ama bu bilinen bir husus. Yani mesela Allah diyor ki ayda e, i̇şte ayın tespitinde ayı tes kullanabilirsiniz diyor. Yön tayininde yıldızları kullan yıldız nerede falan aramıyorsun yani yıldız deyince yakana taktığın rozete bakmıyorsun. Göğe bakıyorsun. Yıldız nerede demiyorsun. E sana güneşten bahsedici güneş nerede demiyorsun. Güneşin ne olduğunu biliyorsun. Namaz da böyledir. Bilinen bir ibadettir. Mesela oruç nedir demiyorsun. Orucun ne olduğu biliniyor. Sırrı namaz yazıldı diye Canım yani her peygamber aynı namazı kılmış. Ya Budistler de aynısını yapıyorlar yani hepsi. Putperestler de aynısını yapıyorlar. Bilinir namaz yani.